Günaydın.
Günaydın. Biz bugün Laos'taki son sabahımıza uyandık. Birazdan otobüse bineceğiz. yedide de kahvaltı istemiştik. Ee, geldik, böyle biraz hazırlıklar var burada. Abi de giyinmiş, kuşanmış.
Bir şeyler oluyor. Hava da soğuk.
Ee, yılın bu dönemi dedi, e, Monklar dedi kahvaltıya gelir dedi. Daha da bir şey <laughs> demedi. Ee, bakalım ne zaman gelecekler. Biz de sekiz buçuk gibi ayrılacağız. dokuzda botla karşıya geçeceğiz. onda otobüs kalkacak falan filan. Kamboçya'ya geçiyoruz bu arada artık. Onuncu ülkemizden ayrılıyoruz. Yani gitmeden de şunu yakalamayı çok isterdim ama umarım hem Monk gelir hem kahvaltımız gelir.
Monklar da yani işleri güçleri beleşten yemek yemek. Bize bir tane su vermiyorlar para, parasız adamlara kola mola her şeyi diziler valla.
<laughs> Ben dedim ama Mevlüt var burada.
<laughs>
<laughs>
Fotoğraf çektirtmediler. İzin alalım dedik. Yok dedi. Ben de böyle gizli çekiyorum. Dört tane keşiş oturdu. Ya çok fotojenik ya. Bir tane fotoğraf çekseydim ne vardı?
Böyle hazırladıkları yemekler. Bye. Sabaydi.
Aa, çocuğa temizlettiriyorlar, gördün mü?
Montessori ya.
Aynen, Montessori'nin dibi.
Hello.
Gidiyoruz. Hoşça kal. Luang Prabang.
Sonde.
Dondet pardon. Bu kadar çabuk unuttum seni. Ablaya dedik ki ara bak. Sonra kıç, şey olmasın, sıkıntı olmasın. Yer kalmaz, bizi kıça oturturlar, ondan sonra sıkıntı olur dedik. Yok yok aradım falan, aramamış.
Aramamış herhalde.
Bayağı uğraştı etti.
Adam nereden aldığını sordu.
Aynen. Bir de bileti biz yazdık.
Kaç kişi, ne, ne, hangi guest house, hangi ada?
Aynen.
Aynen, bilet de biz yazdık. Aradım demişti.
Bilet dedi.
Ben aradım yazıyoruz ama ben önceden aradım dedi.
Ha, aynen.
Adam da dedi ki beni kimse aramadı.
Neyse sıkıntı çıkarmadı Allah'tan adam da. Benim korkum şimdi yer kalmaz etmez, ondan sonra bizi muavin koltuğunda mı?
Bunlara koltuk numarası yazmıyorlar ama.
Aynen direkt atlayacağız o zaman, da alacağız yani. Sınıra geldik, hadi bismillah. Şöyle bir sınır. Tık, uluslararası boşluktayız şu an.
Düşmüşler.
Rüşvet mi verdik? Abi şimdi millet gerizekalı, tamam mı? Şey yapayım. Şöyle çek beni. Avrupalı salak çocuklar, tamam mı? beş dolar direkt uzatıyor. Lan niye piyasa yükseltiyor? iki dolar <laughs> biliyor rüşvetin. Hani okuduk ettik her yerde iki dolar Alıyorlar. Çünkü bu adamların aylık maaşı iki yüz dolar. Şimdi buradan bir kamyon adam geçti, tamam mı? otuz kişi net geçti. iki dolardan altmış dolar kırpıyorlar.
Kaç dolar almıştır?
Buraya girmek için millet birbirini bıçaklıyor. Torpil sokuyor. Böyle dayı mayı milletvekili olanını falan arıyorlar yani. Öyle bir iş burası, tamam mı? Laos'un en belki de para kazanan işi burası. Her yerden iki dolar kırpıyor. Şimdi vermezsen sıkıntı çıkartacak. Yani vermiyorum etmiyorum desen pasaportum Türk. Yani Amerikan vatandaşı olsan vermiyorum lan dersin, vurursun.
E, kocam bunu düşünmüştü.
Ne?
Biz elli elli bıraktık.
Bir, bir buçuk dolar aynen. Bir buçuk dolar falan bir bıraktım ben.
Çift olarak.
Şey böyle bir göz payı, böyle bir pay bırakmıştım zaten.
Şey, paramızı harcamadık yani. Burada onu verdik.
Sonra işte iki dolar dedi. Ben önümdeki çocuk direkt beş dolar çıkarttı verdi. Direkt yani pasaportu da birlikte beş dolar yani verdi.
Bir de para üstü bekledi o, biliyor musun?
Aynen para üstünde vermedi.
<laughs> Vermedi.
Salak sen öyle verirsin. Ya bak bu çocuklarda para var. Bizim gençlerimizde para yok ya, sinirleniyorum ben. Neyse böyle şimdi Laos'tan ayrıldık. Kamboçya'ya geçeceğiz. Kamboçya vizesi, kapıda vizesi otuz dolar ya da otuz beş dolar ki. Orada da bir dudak payı bırakacağız. beş var değil mi?
Beş var, bozukluk birler var.
Böyle gezerken kesinlikle beş dolar on dolar tarzı küçük bozukluklar bırakın. yüz dolar uzatırsınız vermezler.
Euro var. O, olmaz mı?
Ve olur, para olsun yeter. Neyse hadi bakalım, inşallah Kamboçya'dan da sınırsız geçeriz.
İnşallah.
Sınırı geçen mülteciler ve biz
Evet. Sınırı geçtik.
şey, mükemmel bir sistemle şey yapmışlar.
Aynen. Adam oradan iple açtı.
Ya bunlar Avrupa'ya kaçmaya çalışıyor.
Şimdi sanırım
Avrupalı gençler de böyle yürüye yürüye sınır geçiyor.
sınır geçiyor.
Şu an Kamboçya sınırına gidiyoruz. Bak Kamboçya şey var, bayrağı.
Aynen.
Gidiyoruz bakalım. Neyse.
Şimdi Laos sınırını yürüyerek geçtik. Kamboçya'ya geldik.
Biz de yani şey yürüyüşü yapıyoruz sanki. İran'dan Türkiye'ye kaçmaya çalışan insan yürüyüşü yapıyoruz. Arkamızda da bak kabile var. Kabile göçü.
<laughs> Kavimler göçü.
Kavimler göçü. Welcome to Kamboçya.
Hello. Yok, kimse yok mu? Açsanıza. Arabaları açıyorlar, bizi açmadılar. Kocam nasıl geçecek buradan? iki metre adam.
Hayırlısı bakalım.
<laughs>
Bayağı zorlu bir geçiş oldu.
Evet, pasaportumuzu aldık. Vizemizi aldık. otuz sekiz dolar kişi başı.
Ya otuz sanıyordum, otuz sekiz, bir oradan sekiz dolar zarara girdik. otuz hani üçte dudak payı otuz üç diyordum da otuz beşmiş. Tamam, otuz beş artı üçmüş. Kayseri'ye verdik otuz sekiz. Kaçıncı ülkem otuz sekiz mi oldu benim? Kaç lan? otuz
otuz yedi.
yedi mi oldu?
otuz sekiz Vietnam, otuz,
Neyse ya işte öyle.
otuz altı hatta.
otuz altı mı? Gayri safi milli hasılat olarak da <laughs> yüz kırk ikinci ülke burası. Kişi başı dört bin dört yüz on bir dolar düşüyor.
Milyon.
Nüfusu?
Nüfusu on beş milyon. Kızıl Kimer muhabbeti var. Onları anlatacağım. Kafanızı şişireceğim bu konuda.
Aynen. Çok enteresandı. Biz bunu gelmeden önce bayağı bir yani ya, aynen bayağı öncesinde.
Biliyorduk ya. Bayağı ben biliyordum yani. Çok ilgimi çekiyordu bu tarih.
Aynen sen bunu çok anlatmıştın.
Çünkü okumuş kim varsa, okuma yazma bilen kim varsa öldürülmüşler abi. Öyle, ve kendileri yapmış bunu. Hani dışarıdan gelen bir şey değil yani.
Ve ben bir şey
Kendi kendilerini yapmış.
evet bir şey daha okumuştum. Bu bombaların, mayınların etkisi hala sürüyormuş. Ee, ve her iki yüz elli kişiden biri özürlüymüş, engel.
Aynen. En çok engelli oranı bu ülkede. Fakirlik had safhada. Laos yüz altmışlarda, bunlar da yüz kırklarda, yüz doksan ülke içerisinde. Afrika ülkeleri dahil bak bunun içine. Ee, gariban bir ülke.
Kahve keyfi yapıyorlar <laughs> sınırda. Laos'tan çok farklı olduğunu düşünmüyorum yoksulluk açısından zaten. E, ama belirli yerleri bence hani biraz daha turist çektiği için falan zenginleşmiş ya da hani şey olarak canlı olabilir. Laos'ta öyle değildi çünkü.
Hı hı.
Ama seveceğimi düşünüyorum ben.
İyi bakalım.
Yemek olarak falan da Türk restoranları falan buldum. <laughs> Yani onun haricinde de seveceğimi düşünüyorum. O canlı yerlerini. Bakalım ne bekliyor bizi.
Yol mükemmel mükemmel. Reis neredesin? Yol yap buraya. Köprü. Şimdi bunun özelliği böyle. Şöyle arkadaşlar. Mekong Nehri tam Kamboçya'yı ikiye bölüyor. iki bin bir yılına kadar bak. iki bin bir yılına kadar Kamboçya'nın bu tarafıyla nehrin öbür tarafı arasında karasal bir bağlantı yok. Adamlar gitmek için mecbur feribot kullanmak zorundalar. Bunu Japonlar yaptı bu köprüyü. Alın size yol diye.
Stung Treng.
Lan?
Stung Treng.
Anlamadım ama neyse.
Şaşırmalarına bak
Yol yoksa tipimize güldüm ya ekran. Şimdi böyle bir yerde yolculuk yapıyoruz.
Çok yakın.
altı yedi saatimiz var en az. Şöyle şu arkadaşları bekledik bir, bir saat falan.
Tamam. İranlı gelecek diye düşünüyorduk.
İranlı gelecek diye düşünüyordum çünkü şey hani sınırda kesin problemler oldu falan, böyle bir Afgan, Suriyeli, Muriyeli bekliyordum. Japon çıktı. Neyse şöyle bir yolculuk. Bize de en arka kaldı ya. Orada bir atik olamadık. Neyse en önden en arkaya. Böyle bir altı yedi saat. Büşra da Candy Crush oynuyor. Şu bölümü geçemedi sabahtan beri.
Zor.
Zor. Neyse böyle gidiyoruz bakalım. Sıkıntı yok, biz seçtik bu yolu. Evde oturabilirdik. Sıkıntı yok yani.
Karanlık yollardan geçtik. Zehir gibi sular içtik.
Aynen. <laughs> Bunlar hep güzel anı olarak kalacak inşallah.
Aynen. İnşallah.
Büşra bayağı kötü oldu.
Böyle batmayan bir yerim kalmadı benim herhalde.
Berbat bir yolculuk <laughs> hakikaten. Sallan babam sallan ya. Biraz dursun bakayım nasıl sallanacağız. Bir yerde sallanırız illa. Mesela. Altımıza yay varmış gibi hopluyoruz.
Aynen ya. Bir de en arkaya.
Mesela durduk yere bak. Hiç ortada bir şey yok. Yollar berbat ha. Adam da deli gibi sürüyor. Böyle olunca böyle oluyor yani.
Gerçekten ne var? Yolda da bir şey yok.
Yolda da amçam bir şey yok yani. Yama yapılmış. Bu arkadaş bunu yapıyor. Nasıl beceriyor anlamıyorum ama neyse böyle yani.
Geldik. Sanırım free olarak aynen bedava otele servis var sanırım.
Şehir güzel ama. Bak karşıya geçmemesi lazım.
Ama dönüş yok. Biz yürüyerek gidebilirdik. Ama onun dönmesi için vallahi artık şaftımız kaydı.
<laughs> Büşra bayağı kötü oldu. Aslında otobüs garıyla yani indiğimiz yerle bizim hostel arası iki yüz metre şansımıza.
Yakın.
Tuk tuk da free dediler. Bak şimdi Japonlar mesela ne yapacağız bilmiyorum.
Yürüdüler herhalde onlar.
Onlar yürüyecek.
Bastı gitti sanırım.
Su da bedava veriyorlarmış. Durun dedim. Gittiler.
Çok tatlı ya. Bir şey havası var. Hep de karşılaştırıyormuş gibi oldu. Amasya. Nehir kenarına.
Aynen aynı Amasya'nın geliştikleri.
<laughs>
Bunlar da güzelmiş ha. İlk kez bindik değil mi bunlar?
Ha. Tuk-tuk, tuktuğa falan ilk defa böyle bindik ki.
Aynen.
Gezimiz boyunca. Ya var ya sadece yatağa oturup bir yatmak, uzanmak istiyorum ya. Yok böyle.
Adamın İngilizcesi de bayağı iyi.
Hmm. Otelimiz güzele benziyor bakalım. Bizi şaşırtmazsa. Hoş geldin içeceği bile verdiler.